Adım Gül Bulgurcu. Kalbim sağda, organlarım ters. En büyük korkum hani bir dışarı çıktığımda, evden dışarı çıktığımda hani bir herhangi bir rahatsızlık, bir kaza, bir, bir şey olduğunda hani hastaneye götürdüklerinde hani benim hiçbir üstüme bir şey taşımadığım için, hani bilinmediği için e, ölmüş diye, yani kalbim dinleyip sol tarafıma ölmüş diye hani beni götürüp morga atmaları, en çok korkum o. Hani bilinmedik, bilinmediği için. Onun için e, ben ehliyetime düşündüm işte o korkumu, hani en azından üstümde bir şey taşımam gerektiğini düşünerekten e, sağ olsun oradaki görevli polis de tamam dedi, ehliyetime hani yazabiliriz dedi. Tepkileri şöyle bir, çoğu bilmiyordu. Hani çoğu hani duymamıştı. Hani doktor olmuşlar ama öyle bir şey duyulmadı. Yeni yeni öğrenildi doktorlar. Hani o, o anda tepkileri şu. Hani en çok e, sağlık problemi, hani genelde bunlar çok sağlıkta çok şey, hastanede problem olmuyor ama ameliyatlarda doktorlar için çok e, zor, yani onlar için zorlanıyorlar. Ameliyatlarda hani bir sadece bir ameliyat, bir kalp grafiği çekindiğinde hani e, mesela safra kesemi aldıklarında benim safra kesem ters tarafta olduğu için hani çok zorlandı onlar, e, doktorlar. Onun için e, yani her doktora gittiğimde muhakkak söylüyorum. Hani kalbim sağda, organlarım ters. E, on beş yaşındaydım. Benim göğsüm ağrıyordu. Sürekli göğsümde ağrı oluyordu bademcik için. Doktora dedi göğsünü, kalbini dinleyeyim. Hani kalbinde bir şey var mı diye. Ondan sonra doktor muayene ederken babam da yanımdaydı. Dedi ki kalbi durmuş kızının. O da doktor nasıl dedim, kalbim dursa ben nasıl yaşıyorum o zaman? Dedim benim e, bir yokuş çıktığımda, bir yorulduğumda kalbim dinliyorum. Herkesinki solda atıyor, benimki sağda atıyor. Doktora ben önerdim hani dedim benim sağ tarafımı dinler misiniz dedim. O da olamaz dedi öyle bir şey. Dedi madem sen öyle düşünüyorsun dinleyeyim dedi. O sonra dinledi, şok oldu doktor. Bir panikledi o ilk duyduğunda, hiç duymamış, görmemiş. Olamaz abi, olamaz babama ya böyle bir şey olamaz diye çok şey yaptı yani o anda. Sonra dinledi, kalbi atıyor ama o böyle bir şey hiç hayatımda görmedim dedi doktor. Sonra işte e, tamamen araştırıldığında ultrasonla, kalp grafiğiyle kalbim sağda, organlarım ters olduğu söylendi. E, bazı doktorlar dedi üstünde bir şey taşı. Hani ya kolunda bileklik, boynunda bir kolye, hani kalbim sağda, organlarım ters diye. O öyle bir şey de taşımadım hani bu ana kadar. Ee, en son işte ehliyetime kadar e, düşünüyordum. Her fırsatta derim yani bir şey taşımıyorum. Herhangi bir şey olduğunda hani e, muhakkak hastanede paniklemeyin. Beni e, muhakkak söyleyin doktorlara hani bir şey olduğunda hani kalbi sağda organları ters diye aklınızdan çıkmasın diye hep aileme söylerim, tanıdıklarıma söylerim.
Dört kere ameliyat oldum. Ee, İşte ameliyatlarımda biraz sorun yaşadım. İki tane bebekten dolayı, iki tanesi bir dış gebelik, biri safra kesesi ameliyatı. En çok safra kesesi ameliyatımda doktorum hani bunlar mesela eşim, çocuklarım çok kaygılandılar. Üç saat çıkmadım, yarım saatlik hastaneden ya ameliyattan üç saatte çıkabildim. Onun için e, doktor çıktığında çok yorulduk. Hani ameliyat çok zor geçti. Ya organlarım ters olduğu için, makineler ona göre ayarlı olduğu için. Ondan sonra da hani bir de kalp grafiği çekindim kaç defa. Hani her ameliyatta olsun rahatsız olduğumda kalp grafiği çekinirken bayağı zorlanıyor hemşireler.